İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre İstanbul Anadolu, Küçükçekmece ve Gazi Osmanpaşa Cumhuriyet Başsavcılıkları koordinesinde Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı'nın desteğiyle İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce yapılan sanal devriye çalışmaları sonucu çevrim içi uyuşturucu ticaretine yönelik Narkoçelik-47 operasyonları düzenlendi. Operasyonlara toplam 783 personel katılırken sosyal medya platformları, internet siteleri ve mesajlaşma yapay zeka destekli algoritmalarda kullanılarak siber devriye ile inceleme altına aldı. Operasyonlar sonucu 150 şüpheli yakalanırken 142'si ise tutuklandı.
Aç kapıyı polis! Aç kapıyı polis, aç!